On beşinci Şua dört. Risale-i Nur nedir ve hakikatler müvacehesinde Risale-i Nur ve tercümanı ne mahiyettedirler diye bir takriznamedir. Her asır başında hadisçe geleceği tebşir edilen dinin yüksek hadimleri emri dinde müptedi değil, müttebi'dirler. Yani kendilerinden ve yeniden bir şey ihdas etmezler, yeni ahkam getirmezler, esasat ve ahkam-ı diniyeye ve süneni Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam harfiyen ittiba yoluyla dini takvim ve tahkim ve dinin hakikat ve asliyetini izhar ve ona karıştırılmak istenilen ebatili ref ve iptal ve dine vaki' tecavüzleri red ve imha ve evamiri Rabbaniye'yi ikame ve ahkam-ı ilahiyenin şerafet ve ulviyetini izhar ve i'lan ederler. Ancak tavrı esasiyi bozmadan ve ruhu asliyi rencide etmeden yeni izah tarzlarıyla zamanın fehmine uygun yeni ikna usulleriyle ve yeni tevcihat ve tafsilat ile ifayı vazife ederler. Bu me'murini Rabbaniye fiiliyatlarıyla ve amelleriyle de memuriyetlerinin musaddıkı olurlar. Salabeti imaniyelerinin ve ihlaslarının aynedarlığını bizzat ifa ederler. Mertebe-i imanlarını fiilen izhar ederler ve ahlak-ı Muhammediye'nin aleyhi salatu vesselam tam amili ve mişvar-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam ve hilye-i Nebeviye'nin aleyhissalatü vesselam hakiki labisi olduklarını gösterirler. Hulasa amel ve ahlak bakımından ve sünneti, sünnet-i Nebeviye aleyhissalatü vesselam ittiba ve temessük cihetinden ümmeti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam tam bir hüsnü misal olurlar ve numune-i iktida teşkil ederler. Bunların Kitabullah'ın tefsir ve ahkam-ı diniyenin izahı ve zamanın fehmine ve mertebe-i ilmine göre tarzı tevcihi sadedinde yazdıkları eserler kendi tilkayı nefislerinin ve karihayı ulviyelerinin mahsulü değildir. Kendi zeka ve irfanların neticesi değildir. Bunlar doğrudan doğruya menba vahiy olan Zat-ı Pak-i Risaletin aleyhissalatü vesselam manevi ilham ve telkinatıdır. Celcelutiye ve Mesne-i Şerif ve Mesnevi Şerif ve Fütühül Gayb ve emsali asar hep bu nev'indendir. Bu asar-ı kutsiyeye o zevat-ı alişan ancak tercüman hükmündedirler. Bu zevat-ı mukaddesenin o asar-ı bergüzidenin tanziminde ve tarzı beyanında bir hisseleri vardır. Yani bu zevat-ı kutsiye o mananın mazharı, miratı ve makesi hükmündedirler. Risale-i Nur ve Tercüman'la gelince bu eseri âlişanda şimdiye kadar emsaline rastlanmamış bir feyz-i ulvi ve bir kemali namütenahi mevcut olduğundan ve hiçbir eserin nail olmadığı bir şekilde meş'ale-i ilahiye ve şems-i hidayet ve neyir-i saadet olan Hazreti Kur'an'ın füyüzatına varis olduğu meşhut olduğundan onun esası nuru mahzı Kur'an, nuru mahzı Kur'an olduğu ve Evliyaullah'ın asarından ziyade feyz-i envar-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam hamil bulunduğu ve Zat-ı Pak-i Risaletin ondaki hisse ve alakası ve tasarruf-u kutsisi Evliyaullah'ın asarından ziyade olduğu ve onun mazharı ve tercümanı olan manevi zatın mazhariyeti ve kemalatı ise o nispette âli ve emsalsiz olduğu güneş gibi aşikar bir e, hakikattir. Evet, o zat daha hali sabavette iken ve hiç tahsil yapmadan zevahiri kurtarmak üzere üç aylık bir tahsil müddeti içinde ulûm-u evvelin ve ahirine ve ledünniyat ve hakaik eşyaya ve esrar-ı kainata ve hikmet-i ilahiyeye varis kılınmıştır ki şimdiye kadar böyle mazhariyet-i ulyaya kimse nail olmamıştır. Bu harikayı ilmiyenin eşi asla mesbuk değildir. Hiç şüphe edilemez ki Tercüman-ı Nur bu haliyle baştan başa iffet-i mücesseme ve şecaat-i harika ve istignay mutlak şeklinde harikulade metaneti ahlakiyesiyle bizzat bir mucize-i fıtrattır ve tecessüm etmiş bir inayettir ve bir mevhibe-i mutlakadır. O zat-ı zi havarık daha haddi buluğa ermeden bir allame-i bir adil e, halinde bütün cihan-ı ilme meydan okumuş. Münazara ettiği erbab-ı ulumu ilzam ve iskat etmiş, her nerede olursa olsun vaki olan bütün suallere mutlak bir isabetle ve asla tereddüt etmeden cevap vermiş, on dört yaşından itibaren üstadlık payesini taşımış ve mütemadiyen etrafına feyzi ilim ve nuru hikmet saçmış, izahlarındaki incelik ve derinlik ve beyanlarındaki ulviyet ve metanet ve tevcihlerindeki derin feraset ve basiret ve nuru hikmet erbab-ı irfanı şaşırtmış ve hakkıyla Bediüzzaman ünvanı celilini bahşettirmiştir. Mezaya-i aliye ve fezail ilmiyesiyle de dini Muhammedi'nin aleyhissalatü vesselam neşrinde ve ispatında bir kemali tam halinde rünuma olmuş olan böyle bir zat elbette Seyyidül Enbiya Hazretinin aleyhissalatü vesselam en yüksek iltifatına mazhar ve en âli himaye ve himmetine naildir ve şüphesiz o Nebi-i Akdes'in aleyhissalatü vesselam emir ve fermanı ile yürüyen ve tasarruf ile hareket eden ve onun envar ve hakaikine varis ve makes olan bir zatı kerim-ü sıfattır. Envar-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ve Ma'arif-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam ve füyüzat-ı şem'i ilahiyi en müşaşa bir şekilde parlatması ve Kur'an'ı ve E, Kur'ani ve hadisi olan işaret-ı riyaziyenin kendisinde müntehi olması ve hitabat-ı Nebevi Aleyhisselatü Vesselam ifade eden ayat-ı celilenin riyazi beyanlarının e, kendi üzerinde toplanması delaletleriyle o zat hizmet-i imaniye noktasında risaletin bir mirat-ı mücellası ve şecere-i risaletin bir son meyve-i münevveri ve lisan-ı risaletin irsiyet noktasında son dehanı hakikati ve şem'i ilahinin hizmet-i imaniye cihetinde bir son hamili zi saadeti olduğuna şüphe yoktur. Üçüncü Medrese Yusufiye'nin El-Hüccetü Zehra ve Zühretün Nur olan tek dersini dinleyen Nur şakirtleri namına Ahmet Feyzi, Ahmet Nazif, Salahaddin, Zübeyir Ceylan, Sungur Tabancalı benim hissemi haddimden yüz derece ziyade vermeleriyle beraber bu imza sahiplerinin hatırlarını kırmaya cesaret edemedim. Sükût ederek o metin Risale-i Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisi namına kabul ettim. Said Nursi. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daima çok sevgili, çok mübarek, çok kıymetdar, çok müşfik Üstadımız Efendimiz Hazretlerine, ey irade-i cüz'iyesini tamamıyla terk edip ve her umurunu irade-i Rabbaniye'ye bırakan ve her zahiri musibet ve sıkıntıda kaderi ilahinin merhamet ve hikmetini görüp kemali tevekkül ve teslimiyetle o cilve-i Rabbaniye'nin dahi netaicini sabır ile bekleyen muhterem üstad, bazı yerlerde ehli imanın noktayı istinadının yıkılmaya başladığı ve bir kısım esbab ve neşriyat imanın erkanına karşı muhalif cephe alıp Allah'ı inkar eden insanlar alenen ve tefahurla dolaştığı ve Kur'an'ın evamirine muhalif hareket etmek ve manevi kuvvele, kuvvetlere inanmamak, icat ve tasni hakkını şuursuz kör sağır tabiata vermek bir şiar medeniyet ve irfan ve münevverlik telakki edildiği yürekler titreten şu dehşetli asırda Kur'an'ın bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur'u telif ederek muztarip ve iman abı hayatına muhtaç pek çok biçare gönüllere panzehir hükmünde olan devalarını vererek onlara saadet-i ebediyeyi müjdeleyen ve davalarını gayet kat'i bürhan ve hüccetlerle ispat eden Hakikat Cadde-i Kübrası'nda kutsi ve muazzez rehberimiz ve es-sebebi kel fail sırrıyla Risale-i Nur ile imanlarını kurtaran yüz binler nur talebesinin hasenatının bir misli defteri amaline geçen Fazilet Meab Efendimiz nasıl ki Cenab-ı Hak Denizli hapsinin sıkıntılarını içe indirerek indirecek derecede şifa bahş olan meyve risalesini orada ihsan etmiş ve gülün çiçeğindeki gayet şirin raihası dikenin acısını içe bıraktığı gibi fani sıkıntılarınızı izale etmişti. Aynen öyle de yine kerim olan Rahim-i Zülcemal Hazretleri Denizli hapsinin bir aylık sıkıntısına bir günlük maddi ıstırabı mukabil gelen bu Afyon hapishanesinde siz sevgili üstadımız eliyle tiryak ve panzehir hükmünde tevhid, tahmid ve istiane ve Risalet-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tasdik ve muazzam hüccetlerini ihsan etmiş bulunuyor. Okumak ve yazmayı Risale-i Nur'un feyziyle öğrenen çok kusurlu talebeleriniz bizler. Bu üç küçük risaleyi çam çekirdeğinin koca çam ağacının fehristesine programı içinde sakladığı misülü Risale-i Nur'un hakkaniyetinin kat'i bir hücceti hem bir nevi hülasatül hülasası olarak telakki ettik. Fezailini tariften aciz bulunduğumuz fakat okuması ruhumuzda pek büyük bir inşiraha vesile olan ve maddi elemlerimizi sürura kalbeden ve iman bahçesinden hadsiz meyveleri getiren bu üç küçük risaleden birisi zamanımızdaki mevcut küfür, zalalet, tabiat karanlıklarını dağıtacak ve izale edecek on bir hücceti tevhidi. İkincisi Risale-i Nur'un bütün müvazenelerinin menbaı ve esası ve üstadı olan, üstadı içinde bulunan Fatiha-i Şerife'nin imani ve kutsi hüccetlerini havi bir şirin tefsirini. Üçüncüsü yine Afyon Medrese Yusufiyesi'nde siz sevgili üstadımızın kalbi mübareklerine hutur eden Risalet-i Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam dair kısmının gayet parlak ve tam bir e, itmi'nan temin eden bir mükemmel tercümesini beyan buyuruyordu. Hiçbir cihetle hiçbir şeye liyakatimiz olmayan bizler bütün kuvvetimizle neşrine çalışacağımız bu mahiyetteki eserlerinizi aldık. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükrederek Ya Erhamer Rahim'in üstadımızdan ebediyen razı ol diye dua et. Dua ettik. El-Baki vel-Baki Risale-i Nur talebeleri namına Zübeyir, Ceylan, Sungur, İbrahim. El-Hubbetü Şamiye namındaki Arabi dersin tercümesinin mukaddimesidir. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim, kırk sene evvel Şam'daki Camiül Emevi'de Şam ulemasının ısrarıyla on bin adama yakın içinde yüz ehli ilim bulunan azim cemaate verilen bu Arabi ders Risalesindeki hakikatleri bir hissi kablel vuku ile eski Said hissetmiş, kemali katiyetle müjdeler vermiş ve pek yakın zamanda o hakikatler görünecek zannetmiş. Halbuki iki harbi umumi ve yirmi beş sene bir istibdadı mutlak o hissi kablel vuku'un kırk sene e, tehirine sebep olmuş ve şimdi o zamanda verdikleri haber aynen tezahürleri alem İslamiyet'te başlamış. Demek bu pek ehemmiyetli ders zamanı geçmiş eski bir hutbe değil, belki doğrudan doğruya bin üç yüz yirmi yediye bedel bin üç yüz yetmiş birdeki Camiül Emevi yerine Alem İslam Camii'nde üç yüz yetmiş milyon bir cemaate hakikatli ve taze bir ders içtimai ve İslamidir diye tercümesini neşretmek münasip görürseniz tercümesini neşretmek münasip görürseniz neşredersiniz. Gayet mühim bir suale verilen çok ehemmiyetli bir cevabı burada yazmaya münasebet geldi. Çünkü kırk sene evvel eski Said o dersinde bir hissi kablel vuku ile Risale-i Nur'un harika derslerini ve tesiratını görmüş gibi bahsediyor. Onun için o sual ve cevabı yazacağız. Şöyle ki çoklar tarafından hem bana hem bana hem bazı nur, nur kardeşlerime sual etmişler ve diyorlar: neden bu kadar muarızlara karşı ve muannit feylesoflara ve ehli dalalete mukabil Risale-i Nur mağlup olmuyor milyonlar? Kıymetler hakiki kütüb-i imaniye ve İslamiye'nin intişarlarına bir derece set çekilmekle ve sefaat ve hayat-ı dünyeviyenin lezzetleriyle çok biçare gençleri ve insanları hakaik-i imaniyeden mahrum bırakıyorlar. Halbuki en şiddetli hücum ve en gaddarane muamele ve en ziyade yalanlarla ve aleyhinde yapılan propagandalarla Risale-i Nur'u kırmak, insanları ondan ürkütmek ve vazgeçirmeye çalıştıkları halde Hiçbir eserde görülmediği bir tarzda Risale-i Nur'un intişarı, hatta çoğu el yazması ile altı yüz bin nüsha risalelerinden kemal iştiyak ile perde altında intişar etmesi ve dahil ve hariçte kemal-i iştiyak ile kendilerini okutturmasının hikmeti nedir, sebebi nedir diye bu mealde çok suallere karşı el cevap deriz ki Kur'an-ı Hakîm'in sırrı i'cazı ile hakiki bir tefsir olan Risale-i Nur bu dünyada bir manevi cehennemi dalalette gösterdiği gibi ehli gösterdiği gibi imanda dahi bu dünyada manevi bir cennet bulunduğunu ispat ediyor ve günahların ve fenalıkların ve haram lezzetlerin içinde manevi elim elemleri gösterip <clears throat> hasenat ve güzel hasletlerde ve hakaik-i şeriatın amelinde cennet lezaizi gibi manevi lezzetler bulunduğunu ispat ediyor. Sefaat ehlini ve dalalete düşenleri, o cihetle aklı başında olanları kurtarıyor. Çünkü bu zamanda iki dehşetli hal var. Birincisi, akıbeti görmeyen bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzetlere tercih eden hissiyat insaniye, akıl ve fikre galebe ettiğinden ehli sefahati, sefahatten kurtarmanın çare yeganesi aynı lezzetinde elemi gösterip hissini mağlup etmektir ve yestahibbûnel hayâte dünya ayetinin işaretiyle bu zamanda ahiretin elmas gibi nimetlerini, lezzetlerini bildiği halde dünyevi kırılacak şişe parçalarını onlara tercih etmek, ehli iman iken ehli dalalette o hubbu dünya ve o sır için tabi olmak tehlikesinden kurtarmanın çare yeganesi dünyada dahi cehennem azabı gibi elemleri göstermekle olur ki Risale-i Nur o meslekten gidiyor. Yoksa bu zamandaki küfrü mutlakın ve fenden gelen zalaletin ve sefaatteki tiryakiliğin inadı karşısında Cenab-ı Hakk'ı tanıttırdıktan sonra ve cehennemin vücudunu ispat ile ve onun azabı ile insanları fenalıktan, seyyiattan vazgeçirmek yolu ile ondan belki de yirmiden birisi ders alabilir. Ders aldıktan sonra da Cenab-ı Hak Gafurur Rahim'dir. Hem cehennem pek uzaktır der. Yine sefaat kâren devam edebilir. Kalbi, ruhu, hissiyatına mağlup olur. İşte Risale-i Nur ekser müvazeneleriyle küfür ve zalaletin dünyadaki elim ürkütücü neticelerini göstermekle en muannit ve nefisperest insanları dahi o menhus gayrimeşru lezzetlerden ve sefaatlerden bir nefret verip aklı başında olanları tövbeye sevk eder. O müvazenelerden altıncı, yedinci, sekizinci sözlerdeki kısa müvazeneler ve otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfındaki uzun muvazene en sefih ve dalalette giden adamı da ürkütüyor e, dersini kabul ettiriyor. Mesela ayet-i nurda seyahat-ı hayaliye ile hakikat olarak gördüğüm vaziyetleri gayet kısaca işaret edeceğiz. Tafsilini isteyen Sikke-i Gaybiye'nin ahirine baksın. Ez cümle o seyahat-ı hayaliyede rızka muhtaç hayvanat alemini gördüğüm vakit maddi felsefeyle baktım. Hadsiz ihtiyacat ve şiddetli açlıklarıyla beraber zaaf ve acizleri o zihayat alemini bana çok acıklı ve elim gösterdi. Ey ehli zalalet ve gafletin gözüyle e, baktığımdan feryat eyledim. Birden hikmet-i Kur'aniye ve imanın dürbünüyle gördüm ki Rahman ismi Rezzak burcunda parlak bir güneş gibi tulu etti. O aç biçare zihayat alemini rahmet ışığıyla yaldızladı. Sonra hayvanat alemi içinde yavruların zaaf ve aciz ve ihtiyaç içinde Çırpındıkları hazin, elim ve herkesi rikkat ve acımaya getirecek bir karanlık içinde diğer bir alemi gördüm. Ehli zalaletin nazarıyla baktığıma eyvah dedim. Birden iman bana bir gözlük verdi. Gördüm ki Rahim ismi şefkat burcunda tulu etti. O kadar güzel ve şirin bir surette o acı alemi sevinçli aleme çevirip ışıklandırdı ki şekva ve acımak ve hüzünden gelen gözyaşlarımı sevinç ve şükrün lezzetlerinden gelen damlalara çevirdi. Sonra sinema perdesi gibi insan alemi bana göründü. Ehli dalaletin dürbünüyle baktım. O alemi o kadar karanlıklı, dehşetli gördüm ki kalbimin en derinliklerinden feryat ettim. Eyvah dedim. Çünkü insanlarda ebede uzanıp giden arzuları, emelleri ve kainatı ihata eden tasavvurat ve efkarları ve ebedi beka ve saadet-i ebediyeyi ve cenneti gayet ciddi isteyen himmetleri ve fıtri istidatları ve had konulmayan ve serbest bırakılan fıtri kuvveleri ve hadsiz maksatlara müteveccih ihtiyaçları ve zaaf ve acizleriyle beraber hücumlarına maruz kaldıkları hadsiz musibet ve adaları ile beraber gayet kısa bir ömür, her gün ve her saat ölüm endişesi altında gayet dağdağlı bir hayat yaşamak için gayet perişan bir maişet içinde kalbe, vicdanı en elim ve en müthiş bir halet olan mütemadi zeval ve firak belasını çekmek için de ehli gaflet için zulümat-ı ebediye kapısı suretinde e, görülen kabre ve mezaristana bakıyorlar birer birer ve taife taife o zulümat kuyusuna atılıyorlar gördüm. İşte bu insan alemini bu zulümat içinde gördüğüm anda kalp ve ruh ve aklımla beraber bütün letaif-i insaniyem, belki bütün zerrat-ı vücudum feryat ile ağlamaya hazır iken birden Kur'an'dan gelen nur ve kuvveti iman o dalalet gözlüğünü kırdı, kafama bir göz verdi. Gördüm ki Cenab-ı Hakk'ın Adil ismi Hakim burcunda, Rahman ismi Kerim burcunda, Rahim ismi Gafur burcunda, yani manasında Ba'is ismi Varis burcunda, Muhyi ismi Muhsin burcunda, Rab ismi Malik burcunda birer güneş gibi tülü ettiler. O karanlıklı ve içinde çok alemler bulunan insan aleminin umumunu birden ışıklandırdılar, şenlendirdiler. Cehennemi haletleri dağıtıp nurani ahiret aleminden pencereler açıp o perişan insan dünyasına nurlar serptiler. Zerrat-ı kainat adedince elhamdülillah, eşşükru lillah dedim ve aynel yakin gördüm ki imanda manevi bir cennet ve dalalette manevi bir cehennem bu dünyada da vardır. Yakinen bildim. Sonra küre-i arzın alemi göründü. O seyahat-ı hayaliyemde dine itaat etmeyen felsefenin karanlıklı kavanini ilmiyeleri hayalime dehşetli bir alem gösterdi. yetmiş defa top güllesinden daha süratli hareketiyle yirmi beş bin sene mesafeyi bir senede gezip devreden ve her vakit dağılmaya ve parçalanmaya müstait, kabil ve içi zelzeleli, çok ihtiyar ve çok yaşlı küre-i arz içinde ve o dehşetli gemi üstünde kainatın hadsiz boşluğunda seyahat eden bir çare nevi insan vaziyeti bana pek vahşetli bir karanlık içinde göründü. Başım döndü, gözüm karardı. Felsefenin gözlüğünü yere vurdum, kırdım. Birden hikmeti Kur'aniye ve imaniye ile ışıklanmış bir göz ile baktım. Gördüm ki Halık-ı Semavat ve arzın Kadir, Alim, Rab, Allah ve Rabbus Semavat vel Ard ve Musahhir-ü Şemsi vel Kamer isimleri rahmet, azamet, rububiyet burçlarında güneş gibi tuluğ ettiler. O karanlıklı, vahşetli, dehşetli alemi öyle ışıklandırdılar ki O halette benim imanlı gözüme küre-i arz gayet muntazam, musahhar, mükemmel, hoş, e, emniyetli, herkesin erzakı içinde bir seyahat gemisi ve tenezzüh ve keyif ve ticaret için müheyya edilmiş ve müheyya edilmiş ve ziruhları güneşin etrafında memleketi Rabbaniye'de gezdirmek ve yaz ve bahar ve güzün mahsulatını rızık isteyenlere getirmek için bir gemi, bir tayyare, bir şimendifer hükmünde gördüm. Küre-i arzın zerratı adedince elhamdülillahi ala ni'metil iman dedim. İşte buna, buna kıyasen Risale-i Nur'da pek çok müvazenelerle ispat edilmiştir ki ehli sefahat ve dalalet dünyada dahi bir manevi cehennem içinde azap çekerler ve ehli iman ve salahat dünyada dahi bir manevi cennet içinde İslamiyet ve insaniyet midesiyle ve imanın tecelliyat ve cilveleriyle manevi bir cennet lezzetleri tadarlar. Belki derece-i imanlarına göre istifade edebilirler. Fakat bu fırtınalı zamanın e, hissi iptal eden ve beşerin nazarını afaka dağıtan ve boğan cereyanlar iptali his nev'inden bir sersemlik vermiş ki ehli zalalet manevi azabını muvakkaten tam hissedemiyor. Ehli hidayete dahi gaflet basıyor. Hakiki lezzetini tam takdir edemiyor. Bu asırda ikinci dehşetli hal, eski zamanda küfrü mutlak ve fenden gelen dalaletler ve küfrü inadiden gelen temerrüt bu zamana nispeten pek az idi. Onun için eski İslam muhakkiklerinin dersleri, hüccetleri o zamanlarda tam kafi olurdu. Küfrü meşkûkü çabuk izale ederlerdi. Allah'a iman umumi olduğundan Allah'ı tanıttırmakla ve cehennem azabını ihtar etmekle çokları sefahatlerden, dalaletlerden vazgeçebilirdi. Şimdi ise eski zamanda bir memlekette bir kafiri mutlak yerine şimdi bir kasabada yüz tane bulunabilir. Eskide fen ve ilim ile dalalete girip inat ve temerrüt ile hakaik imana karşı çıkana nispeten şimdi yüz derece ziyade olmuş bu mütemerrit inatçılar firavunluk derecesinde bir gurur ile ve dehşetli dalaletleriyle hakaik imaniyeye karşı muaraza ettiklerinden elbette bunlara karşı atom bombası gibi bu dünyada onların temellerini parça parça edecek bir hakikat-ı kutsiye lazımdır ki onların tecavüzatını durdursun ve bir kısmını imana getirsin. İşte Cenab-ı Hakk'a <clears throat> hadsiz şükür olsun ki bu zamanın tam yarasına bir tiryak olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bir mucize-i maneviyesi ve lematı bulunan Risale-i Nur pek çok müvazenelerle en dehşetli muallid mütemerritleri Kur'an'ın elmas kılıncıyla kırıyor ve kainat zerreleri adedince vahdaniyeti ilahiyeye ve imanın hakikatlerine hüccetleri, delilleri gösteriyor ki yirmi beş seneden beri en şiddetli hücumlara karşı mağlup olmayıp galebe etmiş ve ediyor. Evet, Risale-i Nur İman ve küfür müvazeneleri ve hidayet ve dalalet mukayeseleri bu mezkür hakikatleri bir müşahede ispat ediyor. Mesela yirmi ikinci sözün iki makamının bürhanlarına ve lemalarına ve otuz ikinci sözün birinci mevkıfına ve otuz üçüncü mektubun pencerelerine ve Asa-yı Musa'nın on bir hüccetine sair müvazenelere kıyas edilse, Ve dikkat edilse anlaşılır ki bu zamanda küfr mutlakı ve mütemerrit dalaletin inadını kıracak, parçalayacak Risale-i Nur'da tecelli eden hakikati Kur'aniyedir. İnşallah nasıl Tılsımlar Mecmuası'nda dinin mühim tılsımlarını ve hilkat-ı alemin muammalarını keşfeden parçalar o mecmuada toplanmış, aynen öyle de ehli zalaletin dünyada dahi cehennemlerini ve ehli hidayetin dünyada lezaiz-i cennetlerini gösteren ve iman cennetin bir manevi çekirdeği ve küfür ise cehennem zakkumunun bir tohumu olduğunu gösteren nurun o gibi parçaları kısacık bir tarzda bir mecmuacık olarak yazılacak. İnşallah neşredilecek. Said Nursi.